Selamun aleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar selamlar. Bildiğiniz üzere bu vatan, bu vatandaki herkes, herkes demeyeyim de çoğumuzun, ya ne bileyim yüzde kaç ne bileyim ölçmedim ki.
Ölçmedim ki ama.
Bir takım insanların ada fetişi var. Hocam.
Hocam. Önemli.
Bu seride Türkiye olarak dünyadaki tüm adaları alıyoruz. Böyle iğrenç bir konseptle.
Sen bir sapık mısın?
Bilmiyorum.
Karşınızdayım. Ya şimdi hocam ne yapalım? Gidelim Türkiye ile Osmanlı mı kuralım? Ne yapalım? Yunanistan'la Bizans mı kuralım? Dedim ki Türkiye ile adaları alayım.
İyi yapmış mıyım?
Şimdi zorluk efsanevi klasik yüz otuz. Saldırganlık da kırka geçince sıkıntı oluyormuş bu modda.
Yorum yapan
otuz sekiz çektim.
Abi ben anlamadım.
Oğlum bu çok büyük lan.
Pipi gibi böyle o... şeyi iç. İç şeyi.
Şimdi hocam dünyadaki tüm adalar demişken bakın çok ciddiyim. Mesela bu Ege adalarından başlarız. Kıbrıs adası, bilmem Malta adası, bilmem bu Ibiza adaları falan. Yani anladınız siz, dünyadaki tüm adalar.
Ada ise böyle bir hani arkadaşlarımıza oyun oynarken bir ada yaparız ya, böyle etrafı kapalı, etrafı denizlerle çevrili, dört tarafı denizlerle çevrili şey ada diyoruz.
Tüm adaları alana kadar bu devam edecek. Hızlı hızlı gideceğiz, bakacağız neler olacak, göreceğiz.
Bakacağız sonuca.
Ee, uzun zamandır Age of History iki serisi çekmiyorduk. Bakalım, duygulandım.
Duygulandınız, evet maalesef.
Teknoloji puanları. Oğlum ekran çok büyük geliyor bana yazılar ya. Ben bunu düzeltirim ikinci bölümde. Vergi gelirini verin lan. Şimdi şu anda Conquerors modundayım. Bu moda da güzel. Ee, gerek Rusların yaptığı modlar, gerekse Türklerin Türkiye'ye soktuğu özellikle falan toplanmış. Derli toplu bir mod olmuş. Güzel mod olmuş. O yüzden bu modda videomuzu çekiyoruz. Boğaz geliri geldi. O güzel. doksan bin altın. Gayet güzel oldu bu. Rusya'nın sahip olduğu bir ada var mı? Mesela Kuzey Buz Denizi falan. O ada. Bak bu ada, bunu da alacağız. Zamanı var.
Hepinizi s**eceğim, zamanı var.
Yarım adaları almayacağım yani. Yok. O kadar da değil.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Bana bunları anlattırmayın oğlum. Niye aynı şeyi söyleyip duruyorum ben? Tüm adaları alacağım.
Ne oluyor aslanım? Ne tribe girdin?
Ha dersiniz ki abi Afrika kıtasının tamamı denizlerle çevrili. Ebesinin derim yani, anladınız mı?
Ebelik
Koskoca bir ada dersiniz. Haklı mısınız? Hakkınız mıdır? Bence hakkınızdır. Bence yazın. Şimdi ilk olarak ben diyorum ki Kıbrıs adasından başlayalım. Hazır kimseyle de böyle müttefik falan değiller. Turizm gelirleri de geldi, güzel. Şimdi ben ilk öncelikle birazcık nüfus arttırma politikasına gidiyorum hemen şöyle bir. Paramız da varken nüfusumuz bir artsın. Oğlum bu ne? İkide bir gelir geliyor oğlum. Şş, alo.
Bana bak, küfürlü konuşma.
Şunu bir kaydedelim. Evet diyelim, kaydedelim. Kaydolduktan sonra oyun ayarlarını değiştire geliyorum. Oyun hızımızı gençler otuza falan çekeceğim. İkide bir gelir gelmesin.
Ne kadar fedakarlık yaptığımı biliyor musunuz?
Tarihler biraz daha az az artsın ki bak bu şey... Bak ben çok sinirlendim ha buna.
Oo, lan bu ne ya bu?
Gelme lan.
Tamam kardeşim.
Bu ne zenginliktir ya. Şimdi hocam ben derhal şöyle Karaman'ın koyunlarını alıp
Bilmiyorum ne söylüyorsun. Makul bir şeyler söyle.
şu lavukları, pardon.
Affedersiniz.
Yüce Türk askerini İlk öncelikle Kıbrıs adalarına göndereceğim. Bence yeterli olmayacak he.
Tamam kardeşim. Ya Sertaç yeter be kardeşim.
Yani büyük ihtimal ben oyun hızını yüzde ona düşüreceğim bu arada. Haberiniz olsun. Sebebini söyleyeyim. İkide bir gelir geliyor kardeşim. Bak şımarıyoruz ya. Götümüz kalktı resmen. Şöyle oyun hızını yüzde ona çek. sıfır sıfır. Oha, oyun hızını sıfıra çekeyim mi? Dünya ilerlemesin ama.
Biraz susar mısınız hocam?
Şimdi buradaki askerleri ben terhis mi ettim, kendisi mi gitti ben anlamadım. Asimilasyon işlemi. Aa dur, otomatik asimilasyon geldi mi buraya? Otomatik asimilasyon gelmiş.
Nasıl olmuş baba?
Sen mi yaptın bunu lan it?
Evet baba, kim yapacak?
Seni yapandan daha iyi yapmışsın lan it oğlu.
Abi bundan sonra asimilasyonlarla uğraşmayacağız. Hızlı bir şekilde ben ne yapacağım? Gideceğim. Ananı satayım. Birleşik Krallık'tan bu parçayı da almamız lazım. Kanka bunların isimleri bak, Isparta. İlçe isimlerini de ekleyin abi. Burada mesela ne var? Akşehir falan var. Bunlar zor bir şey değil. Akşehir. Kaydet. Bak. Tekirdağ, Edirne. Burası kardeşim. Ekle buraları. Çorlu. Bak burada mesela bak Anadolu yakasındaki isim yok. Ben buranın ismini arkadaşlar Maltepe olarak değiştiriyorum. Bak Gebze, Düzce. Abicim bu ben çok takıntılıyım böyle konulara.
Sen bir sapık mısın? Bilmiyorum.
Yeter la yeter, bunlarla benimle uğraştırmayın.
E, hepsini ben mi çözeceğim lan? Ee, ben bir sürü şeyi çözdüm şimdiye kadar.
Kıbrıs adasını alalım bakalım kardeş ya. Başka nerede ada var? Bana bir ada söyle. Dünyada bir ada. Malta adasına gidiyorum kardeşim. Ondan sonra Ege adaları. Çok da uzaklaşmayalım. Hedeflerimizi adım adım. Oy boğaz geliri. Oğlum malları da kısalım azıcık. Saldırı bonusunu açalım. Dur lan. Savaş planı, saldırı planı.
Bu ne sevgi
Oğlum bunlar niye bu kadar güçsüz? Gerizekalı pakata geldi, haberin olsun. İzle izle bak şimdi. yirmi sekiz benden, yüz üç ondan.
aşk, bu ne ızdırap.
İzmir'de niye liman yok ya?
Sana ne ya?
Uy! Kapitüle oldu dayı. Adaları alacağım diye eyaletleri de almam lazım. Girit adası. Şurada da küçük bir ada var. Bunu da almam lazım bak. Enflasyon varmış lan bizde. Ne alaka oğlum? Oo, oğlum bu var ya, fena bir şekilde bize hayvan gibi yardımcı oluyor bize. Boğaz gelirleri ve turizm gelirleri.
Param artıya çıkmıyor. Ne iş? Oo oğlum bizim yüz yirmi dört tane kanun puanımız varmış lan. Savaş yorgunluğunu da şöyle azaltalım. Oo oğlum bizim parayı bu yiyormuş. Oğlum mallara yatırım yapıyormuşuz.
Senin kafanı
Şimdi bize yakın, en yakın adalardan. Dalmaçya bu ada sayılır mı?
Dört tarafı denizlerle çevrili şeye ada diyoruz.
Musun? Denizle full kıyılı, çevrili. Bu arada adalara da vize kolaylığı gelmiş.
Çok da yar...
Evet. Tüm adaları istiyorum.
Ananı
Şunu savaştayız Türkiye. Allah Allah oğlum.
Kalbim ne kadar harap. Nasibim olsun bir yudum
Yani ikinci video falan atıldığında haberdar olmak için abi. Lütfen. Şu kanala bir abone olun kardeş. Şimdi bizim casus gönderme olayımız varmış. Onu da bir deneyelim abi. Şu ne? Ordu sayısını öğrenmesi. O ne lan? Oğlum değişik bak, şu casus gönderme olayını ben bir öğreneyim de geleyim. Evet, bu videonun sonuna geldik. İkinci videoda adaları almaya devam edeceğiz. Daha yolumuz uzun. Yani ikinci bölümde Akdeniz'deki adaları kontrol etmeye çalışacağız. Ondan sonra açılacağız abi. Okyanuslara açılacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
şarap, onu da içem yarın elinden. Nasibim olsun bir yudum şarap, onu da içem yarın elinden.